Değerli izleyiciler, bu video bölümünde 20. yüzyılda yaşamış en usta aşıklarımızdan birisi olan Sivas'ın Şarkışla ilçesinin Sivrialan köyünde dünyaya gelen, saz eşliğinde çok güzel şiirler söyleyen ve adından sıkça söz ettiren ünlü aşığımız Aşık Veysel'in en meşhur şiirlerinden birisi olan Dostlar Beni Hatırlasın adlı şiirini seslendireceğim. Ben giderim, adım kalır, dostlar beni hatırlasın. Düğün olur, bayram gelir, dostlar beni hatırlasın. Can kafeste durmaz, uçar, dünya bir han, konan göçer. Ay dolanır, yıllar geçer, dostlar beni hatırlasın. Can bedenden ayrılacak, tütmez baca, yanmaz ocak. Selam olsun kucak kucak, dostlar beni hatırlasın. Ne gelsemdi ne giderdim, günden güne arttı derdim. Garip kalır yerim yurdum, dostlar beni hatırlasın. Açar solar türlü çiçek, kimler gülmüş, kim gülecek? Murat yalan, ölüm gerçek, dostlar beni hatırlasın. Gün ikindi akşam olur, gör ki başa neler gelir. Veysel gider, adı kalır, dostlar beni hatırlasın. Evet, Aşık Veysel'in en meşhur şiirlerinden birisini okudum. Aşık Veysel'in şiirlerine baktığımız zaman gerçekten kuralların dört dörtlük uygulandığını görmekteyiz. Şiirin ölçüsü, durağı, kafiyesi, uyak şeması, edebi sanatlar, yerine göre mazmunlar yerli yerinde sergilenmiştir, uygulanmıştır. Aşık Veysel maalesef hayatının çok büyük bölümünü ama olarak, yani kör olarak geçirmiştir. Babası küçük yaşında iken Aşık Veysel'in iki gözünü de kaybetmesi nedeniyle onun vakit geçirmesi için saz eğitimi aldırmıştır Aşık Veysel'e. Gerçekten muazzam bir şairimizdir. Onun ama haliyle yaptığı çalışmaları, ortaya koyduğu başarıları maalesef biz sağlam halimizde doğru dürüst ortaya koyamıyoruz. Önceki videolardan birisinde söylemiştim, tekrar söyleyeyim. Sanatçıları, şairleri, müzisyenleri, ressamları değerlendirirken insanların ideolojik görüşlerine, ideolojik durumlarına, özel hayatlarına bakarak değerlendirme yapmak pek doğru değildir. Ortaya konulan sanat eserine bakmalıyız. Sanatsal eserler, bilimsel eserler evrenseldir. Yerine göre ruha hitap ederler, yerine göre akla hitap ederler. Hangi görüşten olursa olsun insanların faydası için çeşitli eserler koyan insanları objektif de şekilde değerlendirmeliyiz. Evet, Aşık Veysel de bizim bir değerimizdir. Ortaya koyduğu eserlere baktığımız zaman gerçekten son 200 yılda onun gibi çok usta saz eşliğinde şiirler söyleyen bir aşık olduğunu ben düşünmüyorum. Kendisini hayırla yad ediyoruz. Bir başka video bölümünde tekrar görüşmek üzere.